Videoda karşınızdayım. Bugün çılgın çocuktan neyleri tanıtacağız? Egg Wars, Bed Wars, Hunger Games ve Skywars'un şeylerini tanıtacağım. Ben ıı, ıı, şimdi ne yapacağım? Tanıtacağım ama isimlerini yazmayacağım. İsimlerini yazmayacağım işte. Egg Wars yazıyorum. Egg Wars nasıl yazacağız? Neydi? Bakalım. Ha, bu arada pa, hmm, play. Kağıttan bakıyorum. Nokta in nokta değil p v p nokta net. Bu Egg Wars. Egg, Egg Wars bu. Egg Wars. Yumurta savaşları bu. Yumurta savaşları. Play'in buraya ismini yazdıktan sonra yapabilirsiniz. Şimdi Bed Wars da bu. Bed Wars Toprak Koç'un yapımı B V nokta L B S G nokta net. Bu işte Bed Wars yazacaksınız buraya. Bed Wars yazacaksınız. Save diyeceksiniz. Çıkacak. Ondan sonra hmm, Hunger Games, Hunger Games böyle yazılıyor. Hunger Games. Games. Hunger Games diye yazılıyor. Ondan sonra şifresi S G nokta L B S G nokta net. Arkadaşlar ben bunları ezberlemedim. Şu anki yanımdaki kağıttan bakıyorum. Böyle bu bende açık değildi. Sevilip açalım. Sevilip açtım. Şimdi bu ne? Sky. Arkadaki bağırmalar için <laughs> özür dilerim. <laughs> Sky. Yanlış yazdık. Sky Wars. Sky Wars. Sky Wars böyle <laughs> yazıyor işte, ben de yazamadım ya. Onunki de S V S V nokta L B S G nokta net. Böyle bakabilirsiniz. Biraz bakın da. Bunu tam göstermedim. Orada durdurursunuz. Şimdi bendekiler P V P ne oluyor? P V P ne oluyor? P V P ne oluyor? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. P V P ne oluyor ya? Bakalım P V P neymiş arkadaşlar? Hmm, girelim de bakalım. Girmedi. Niye arkadaşlar? Telefonum biraz yavaş. Orada.
Geri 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 geri. Bu ne ya? Aa. Şu an otuz iki kişi girebiliyor. Biz de girelim. Girelim de oynayalım. Girelim de oynayalım. Girelim de oynayalım. More player N dört. on iki kişi olmuş. Niye girmiyorum? Join. Join diyor. Giremiyorum. Acaba üsttekine mi tıklayacağız? Acaba üsttekine mi tıklayacağız? Yo. Bu ne arkadaşlar? Çok merak edildi. Bilmiyorum. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. O kim ya? Oraya çıkmış. Gel gidelim biz de biz çıkalım. Ay arkadaşlar siz böyle gereksiz gereksiz şeylere harcamayayım. Ben böyle videoyu bitireyim. Şurada keseyim. Kameramı alayım. Öyle geleyim. Geldik arkadaşlar. Böyle videoyu bitirelim. Böyle videoyu bitirelim işte bitsin. Yani ne yapacağız? Bugün tanıttık. Öyle. Bugün bir, bir video daha gelecek. Bir video. Gelecek mi? Bugün bir video daha gelecek mi? Bir düşüneyim. Gelecek sanırsam arkadaşlar. Hayır. Gelmeyecek. Şimdi hatırladım. O video kesilmişti. Sesler çıkmamıştı arkadaşlar. <laughs> Oğuzhan için özür dilerim. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Sağ olun, iyi günler. İyi akşamlar diyelim çünkü ben bunu akşam çekiyorum. <laughs>